Evet gençler, şimdi bu noktada bahsetmem gereken bazı şeyler var. Şu anda 2023 yılında, yani geçen sene burslulukta yeni nesil diye tabir ettiğimiz bir soruyla karşı karşıyayız. Burada hem bir yeni nesilden bahsedeceğim hem de bursluluğun bir formatı soruluyor. Evet, bursluluk şu şekilde bir sınav. %95'i kazanım düzeyinde sorulardan oluşuyor. Yani size 2 bölü 3 eksi 1 bölü 3'ü falan sorabilir. Ama araya özellikle matematikten son senelerde böyle 3-4 tane resimsel yeni nesil tarzı, yani 5. sınıf yeni nesil tarzı soruyu araya atıyorlar. Şimdi burada hem bir bursluluk sorusu soracağız. Çünkü siz tutup da buradan 3-4 soru kaçırdınız diyelim. Diğer derslerden de ikişer soru kaçırdığınızda geçmiş olsun. Kazanamıyorsunuz zaten. Bunun gibi düşünün. Mesela kaçırırsanız bunu kaçırırsınız diye aldığım soruyu. Şimdi burada iki taraflı yapacağız. Hem bir bursluluk sınavı sorusu çözeceğiz. Hem de arkadaşlar yeni nesil bir soru nasıl çözülüyor? Yöntem nasıl işliyor? Nasıl yapıyoruz? Bunlara bakacağız. Şimdi son günlerde, son yıllarda bir yeni nesil furyasıdır gidiyor. Peki bir yeni nesil ne demek? Yani yeni nesil soru ne demek arkadaşlar? Şu demek aslında. Burada sizin matematik bilginizdeki o kazanımların aynı soruda kullanılması ve öğrenciden bu kazanımlara yönelik onları analitik düşüncesiyle ayırt edip belli bir sıraya göre yapıp sonucu bulmaya kadar gelmesi demektir. Mesela bu soru bu şekilde bir soru. Yani kazanım düzeyinde soru nedir bizim kesirlerde? Atıyorum buradan örnek vereceğim. 70'in 3 bölü 10'u kaçtır? Nasıl bir sorudur bu 70'in 3 bölü 10'u kaçtır sorusu? Kazanım düzeyinde bir sorudur. Ya da 70'in 2 bölü 5'i kaçtır dese. Nasıl bir sorudur bu? Kazanım düzeyinde bir sorudur. Ama burada 70'in 3 bölü 10'unu buluyorsunuz. 70'in 2 bölü 5'ini buluyorsunuz. Oradan parçadan işte gelip bir yere ekliyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz. Soru ne yapıyor? Karmaşık bir hal alıyor. Ondan sonra da şöyle oluyor. Özellikle veliler ve öğrenciler şunu diyor. Ya ben dersi dinliyorum. Sorular verilince yapabiliyorum. Ama bir denemeye geldiğimde, yeni nesile geldiğimde yapamıyorum. Buradaki sebep nedir arkadaşlar? Tabii ki birçok sebebi vardır. Bunun işte işlem vardır, çarpım tablosunu bilme vardır, kazanım düzeyinde iyi bilme vardır. Bu şekildedir. Şimdi aşama aşama söyleyeyim ben. Yeni nesil soru nasıl çözülür? Bir, arkadaşlar kazanımlara kesinlikle hakim olacaksınız. Yani siz eğer ki 70'in 3 bölü 10'unu bulurken 70'i 10'a böl 7, 7 kere 3 21 diye şak diye söyleyemiyorsanız bu soruya hiç bulaşmayın. Acaba bölüyorduk mu, payla mı çarpıyorduk, paya mı bölüyorduk derseniz bu soruya hiç bulaşmayın. O zaman En çok atladığımız nokta, çünkü velilerin ve öğrencilerin en büyük sıkıntısı şu. Mesela ondalık sayılar bu hafta işlemiş öğrenci hemen hafta sonu açıyor bir yeni nesil kitabını. Ben ondalık sayıyı çözemiyorum. Ya sen daha bu yönde bir profesyonel hale gelmedin. Elin alışmadı, gözün alışmadı, beynin alışmadı, sezgilerin alışmadı. Sen yeni nesil bir soruyu çözmeye çalışıyorsun. O zaman birinci mihenk taşımız ne arkadaşlar? Yeni nesil soru çözerken kazanım düzeyinde eksiğimizin olmaması. Yani şu soruya baktığı zaman öğrenci hemen gelip burada tak diye bu şekilde yapabilmesi gerekiyor. Ama iyi dinle. Birinci hususumuz bu. İkinci hususumuz da arkadaşlar matematiksel modelleme. Bakın bu zamana kadar belki de çok duyulmamış bir kavramdır. Matematiksel modelleme ya da şekilsel modelleme de diyebiliriz diğer dersler için. Ne anlama gelir? Öğrencinin soruyu okurken okuduğunu kendi şekil ya da sayı ya da rakamlarıyla aşağıya yazma eylemidir arkadaşlar. Yani atıyorum size bir karenin kenarını 3 santim verdiyse o kare resminde hemen bir kenara kaçı yazacaksınız? 3'ü yazacaksınız. Size böyle bir şekil verdiyse sorudan ne anladıysam bu şekilde onu da yazmam lazım. Okurken en önemli kısım bu. Birazdan yapacağım onu. Üçüncü olarak da arkadaşlar sorudan gerekli bilgileri çıkarma. Bunu yaparken de sorunun altını çizme mantığı. Yani bir öğrenci tutuyor deli gibi her yerin altını çiziyor. Arkadaşlar sorunun her yerinin altını çizdiğinizde başa döneceğiniz zaman ya ben neyi kullanacağımı unutuyorsunuz ve soruyu tekrar okuyorsunuz. Tekrar okuyorsunuz, tekrar okuyorsunuz. Bu sefer ne oluyor? Okuduğunuzu anlıyorsunuz ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Nereden neyi kullanacağınızı bilmiyorsunuz. Bu da işte neyden kaynaklanıyor? Her şeyin altını çizmekten kaynaklanıyor. O zaman üçüncü olarak benim işime yarayacak şeylerin altını çizeceğim ve matematiksel modelime bu şekilde çevireceğim. Bakın bu da önemli. Dördüncü olarak da işlem yeteneği. Arkadaşlar lütfen işlemleri yazarak yapınız. Hemen tap tup 70, 10, 3, 3, bir bakmışsınız en sonunda soru çıkmamış. Ne yapıyorsunuz o zaman? İşlem hatası yapıyorsunuz. Bu sefer soruyu yazmadığınız için nerede hata yaptığınızı bulamıyorsunuz. Dördüncü etkenimiz, lütfen yazarak yapın sorularınızı. Kafadan işlem yapmayın. Daha sonra da beşinci hususta lütfen sorudan, bakın 5 madde sıraladım size. 5 sorudan benden ne istediğini en sonunda belirtin. Arkadaşlar çok net bir şey söylüyorum. Desem ki ben mesela 3 ile 6'nın toplamı kaçtır desem ne dersiniz? Ben 3 ile 6'yı çarparsam kaç yapar deseniz ne olur? 18. Ama soruda 18'in yarısını soruyorsa cevap ne olur?
18'in yarısını soruyorsa ne olur? 9 olur. Peki ne oldu? Bu sefer ne oldu arkadaşlar? Evet, 3 kere 6 18, siz bir doğru işlem yaptınız. Ama yarısını soruyorsa işaretleyeceğimiz şık ne olması lazım? 9. Evet, mesela şöyle bunu şey gibi düşünün. İşte sözelden örnek vereyim. Adam size diyor ki Türkiye'nin başkenti neresidir diyor. Siz de diyorsunuz ki Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul'dur. Bu doğru bir şey mi? Evet, doğru bir şey. Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul mu? Evet. Ama sorunuzun cevabı değil. O zaman verdiğimiz her doğru sorumuzun cevabı olmayabilir. Yarısını sorar. Mesela kız öğrenci sayısını sormuştur. Sen neyi bulmuşsundur? Erkeğe bulmuşsun. Onun için bu da önemli. Hadi şimdi sorumuza geçelim. Şimdi bakalım sorumuzda ne diyor? Biz nerelerin altını çizmemiz lazım? Şimdi her birinin uzunluğu 70 santim. Arkadaşlar bakın soruya bakarken bak 70 santimi gördüğüm anda hemen şekle bakıyorum. Bakın 70'i yazmış buraya zaten. Bak ben burada bu cümleyle bir işim yok o zaman benim. Borulardan demir çubuğu şekil 1'de verilmiştir. Tamam, çok güzel. Bakın demir çubuğu vermiş. Mavi de plastik çubuk ve her birinin uzunluğu da 70. Çok güzel. Şu anda ikisinin de 70 olduğunu gördüm. Resimlerde veriyor. Şimdi soruya geliyorum. Plastik borunun 10'da 3'ü. Ha bak şimdi o zaman hiç aşağıya geçmeden 70'in ben neyini bulacağım? 10'da 3'ünü bulacağım kıymetli gençler. Nasıl buluyorduk? 70'i 10'a bölüyoruz. 7. 7 ile de 3'ü çarptık. 21. Şimdi ben 21'i bulduğum anda gel buraya, bunu ne buldun? 21 yaz. Gördünüz mü? Ben bunu 21'i buldum. Bak 21'i buldum. Sonra demir çubuğun ise 2 bölü 5'i. Aha gel şimdi demir çubuğun. Yani 70'in ne kadarı? 2 bölü 5'i. Doğru mu? Atılıyor. Arkadaşlar 70'i ben kaça böldüm? 5'e. 14. 2 ile çarptığımda ne oldu? 28. Gel buraya da ne yazayım? Cepte. Bu da ne geldi? 28. Bakın atılmıştır diyor. Arkadaşlar hemen maviden kalanı bulalım. 70'ten 21'i çıkarırsam tak diye buradan kaç kaldı? 49. Peki demir çubuktan kalanı bulalım. 70'ten 28'i atarsam 28'i atarsam tak diye kaç kaldı? 42. Yani demirden 42 kaldı. Bundan kaç kaldı? 49. Buraya da yazayım ki göreyim. Şimdi devam ediyorum. Soruya devam ediyorum. Tabii ki soru daha bitmedi. Şimdi diyor ki Geriye kalan bu iki parça 42 ile 48 demir çubuğun 12 santimetrelik kısmı plastiğin içine girecek şekilde. Oo, bak şimdi soru aslında bizim burada şekilsel bilgimizi burada ölçüyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Mesela bir mantık anlatıyorum size. Bu zaten soru çözerken iç içe geçme soruları meşhurdur. Çok soru çözerseniz bu soru karşınıza gelir zaten. Örnek vereyim ben size. Elimde şöyle bir boru var. Tamam mı? Buradan örnek vereceğim hatta. Şimdi burası 42 santimse ondan sonra bir de şu şekilde bir boru var. Bu boruda kaç santim atıyorum? 49 santim. 49 değil mi orası? Evet, 49 santim. Şimdi siz gelip bu iki tane boruyu şu şekilde içeri yaparken birinin içine birini şu şekilde yerleştirdiğiniz zaman farkındaysanız kaç santimlik kısmı üst üste gelir? 12 santimlik kısmı ne yapar arkadaşlar? Üst üste gelir. Yani iç içe geçmiş demek ne demek? Siz aslında içeri geçtiği için, üst üste geldiği için 12 santimlik bir kısmı kısaltmış olursunuz. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? 42 ile 49'u ben ne yapacağım? Toplayacağım. Kaç yaptı? Şıklarda var mı? Ya bak 91'i işaretlediğimiz zaman biteriz. Çünkü niye? Bu 91 ne demektir biliyor musunuz arkadaşlar? Şu 42 ile şu 49'u yan yana şöyle eklerseniz kaç yapar burası? 91. Ama şuradan itibaren 12 santimlik kısmı içeri giriyorsa 91'den de 12'yi çıkarıyorum. Sorumun cevabı tertemiz bir 79. Şimdi arkadaşlar bakın ne oldu? Bak soruyu çözerken bir, kendi kendimle konuştum. Benden ne istediğine baktım. Şimdi siz eğer ki bu soruda 42 ile 49'u toplayıp 91 işaretliyorsanız bu adam bu 12'yi niye vermiş o zaman? 12'yi hiç kullanmadınız olur. Bak bunu düşünseniz yetiyor. Evet, tuzağa düşmüş oluyorsunuz. O zaman arkadaşlar bir yeni nesil çözmek için bakın aşama aşama söylüyorum size. Bir, neye bak şimdi. Bak deminki saydığım maddeleri burada size göstermek istiyorum. Bir, kesinlikle şu kazanım düzeyindeki şunlara hakim olmanız lazım. İşte soruyu çözememenizin birinci sebebi nedir arkadaşlar? 70'in 3 bölü 10'unu bulamamaktır. Bunu da anlamamak, konuyu anlamamak, pekiştirmemek, bunu da yapmak için en az 100 tane, 200 tane, 300 tane, 500 tane soru çözmüş olmanız lazım. 70'in 3 bölü 10'unu bütünün parçasını bulurken hemen paya böl, paydaya böl, payla, tak, çarp. Bakın ben yaparken 70'in 2 bölü 5'ini bulurken hemen arkadaşınız ne dedi? 14 çarpı 2'den 28 hocam dedi. Tak, bu aşamaya geleceksin. Ben burada acaba paya mı bölüyordum? Payda. Soru bitti. Sen yeni nesili bırak, orada kaldın sen zaten. Bırak yeni nesili, sen normal soruyu çözemezsin. Birinci husus bu.
İkinci husus matematiksel modelleme demiştim. Matematiksel modelleme de tam burada kullandıklarımı, bu matematiksel modelleme mantığını burada kullandığımı size söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın farkındaysanız ben burada 70'in 3 bölü 10'unu bulduktan sonra yanına ne yazdım hemen kendi cümlemle? Yani kendi rakamlarımla 21 yazdım. Bunun yanına kendi rakamlarımla ne yazdım? 28 yazdım. Sonra soruya devam ettim. Diyor ki bunları en can alıcı nokta atılmıştır. Bunları attım. Yani 70'ten 21'e attım. 70'ten 28'e attım. 42. Geldim hemen matematiksel modelleme mantığıyla buraya eklemem gereken yere 42 ile 49'u yazdım. Soru bitmedi. Sonra da sorudan bana diyor ki 12 santimlik içe geçme. Arkadaşlar içe geçme mantığı şudur. Mesela şu parmağımla bu parmağımı düşünün. Biri 42 santim, biri 49 santim. Şu anda baktığınızda bu uzunluk 91 santim midir? Evet. Peki ben bu demir kısımdan yani şuradan 12 santimini şöyle içeri aldığım zaman ne yaptı bu demir kısım? 12 santim kısaldı demektir. Yani toplam uzunluktan 12 santim fire verdim demektir. O zaman 42 ile 49'u topladım. Kaç yaptı? 91. 12'yi çıkardığımda 79 ve soruyu sonlandırdım hocam. Evet. Canlar, şimdi olay şu. Bir daha söylüyorum. Bakın. Şu anda ben şunun cevabını verdiğimi düşünüyorum. Özellikle velilerin şu noktada sorusu çok geliyor. Hocam benim çocuk evet 70'in 3 bölü 10'unu alabiliyor. 70'in 2 bölü 5'ini alabiliyor. Ama gelip diğer sorularda ne yapıyor? Hata yapıyor. Peki şimdi geldik. Hocam güzel. Herkes nasihat veriyor. Bugün Instagram'da, Facebook'ta her yerde bakın. Herkes nasihat veriyor. Şöyle yapın, böyle yapın. İşte şunu şöyle yapmanız lazım. Peki çözüm ne? Şimdi dikkat. Alıcılar aç. Çözümden bahsediyorum size. Arkadaşlar çözüm şu olacaktır. Özellikle ödev verirken, ben size söylerken, mesela bu testlerle ilgili, burslulukla ilgili yeni nesil soruları verirken yeni nesil soru nasıl çözülür arkadaşlar? Şimdi bunun aşamalarını söylüyorum size. Hocam tamam iyi has söylediniz de ben yapamıyorum. Ne yapmam lazım? Arkadaşlar bunu şu şekilde yapmanız lazım. Bir, önünüze yeni nesil bir test aldınız ki bu dönem yeni nesil testlere de başlayacağız sizinle. Öncelikle ne yapıyorsunuz? Benle birlikte bu soruyu çözdünüz. Mesela bu soruyu çözdünüz. Hemen çözdünüz. Daha sonra o akşam eve gittiğinizde ya da bu test atıldığında, bu yapıldığında gittiğinizde şöyle elinizi çözüme koyup mı? Ya da boş PDF'sini de atıyorum size. Gidip uğraşıyorsunuz. Acaba soruyu dinlediniz ya, anlamış mısın? Soruyu çözebiliyorsanız, ha Mehmet Hoca buraya 28 demişti, buraya 21'de evet hatırlıyorum, çok güzel, 49, 28, işte 49, 42, evet dedik ise 78, 91 olur. 12'yi çıkardı 79 oldu. Harika, hatırlıyorum, çok güzel. Ama bunu yaptıktan sonra arkadaşlar lütfen bundan bir hafta sonra, bundan 10 gün sonra bu soruyu tekrar önünüze alın. Ha, yapabiliyor musun?
İşte yeni nesil bu şekilde halledilir arkadaşlar. Ne yaparsınız biliyor musunuz? Bundan sonra sizin önünüze başka bir soru geldiğinde bu sefer ne yaparsınız biliyor musunuz? Soruyu çözme kapasiteniz artar. Aynı mantıklı olur. Şimdi ne yapıyorum ben? İyi dinleyin burayı. Hadi soruyu siliyorum. Başka bir soru yazıyorum. Yeni nesil tarzı bir soru yazacağım. Bu soruyla iltisaklı yani nerelerini hatırlamamız lazım? Beraber ona bakalım. Evet gençler, şimdi deminki bursluluk sorusunu çözdük. Ona benzer ben kendim bir tane soru yazdım size. Hani benzer olsun diye, bursluluk sınavına paralel olsun diye hemen yazdım soruyu. Şimdi bakalım sorumuzda ne diyor? Şimdi ne dedik arkadaşlar? Siz soru çöze çöze, soru göre göre, ha ben bunu da bunu böyle yapmam gerekiyor diye ne kadar sorunu çözüp ve ufkunuz genişlerse soruya bakış açınız o kadar artar. Şimdi 100 santimlik iki tane levha var. Birincisi kırmızı levha, ikincisi sarı levha. Burada veriyor zaten. Şekildeki kırmızı levhanın 1 bölü 5'i. Ha, nasıl yapıyorduk? Hemen kırmızı levhanın 1 bölü 5'i demek. 100'ü 5'e böldüm. Kaç geldi? 20. Peki sonra sarı levhanın 1 bölü 4'ü. Ha, sarıyı yaz. 100'ün 1 bölü 4'ü ne yaptı? 25. Demin ki soru gibi ne yapılıyor? Altını çiz, kesilip atılıyor. Şimdi o zaman ben 100'den 20'yi kesip attığımda geriye ne kalır? 80. 100'den 25'i çıkardığımda geriye ne kalır? 75. Bak, aşama aşama yapıyorum. Daha sonra kırmızı levha 4 eş parçaya bölünüyor. Kalan 80 değil miydi? 80'i 4'e bölersem bunun her bir parçası 20. Sonra arkadaşlar sarı levha da 5 parçaya bölünüyor. Ben 75'i 5'e bölersem bunun her bir parçası 15. Daha sonra bu parçalar ucuca ekleniyor. Arkadaşlar ben 20 ile 15'i uçuca eklersem ne olur? 35. 8 santimlik kısmı da içeri giriyorsa 35'ten de 8'i çıkardım. Sorumun cevabı 27 olacaktır. Doğru mudur? Evet. Evet. Şimdi iki sorumuza da baktığımızda ne diyebiliyoruz o zaman? Bizim yeni nesil yapabilmemiz için yeni nesil soru çözmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Çok önemli bir husus. Bunu öğrenme noktasında da arkadaşlar bunu bir profesyonellik gibi düşünün. Bir araba kullanmayı öğrenir gibi düşünün. Ne yapmanız lazım? Üstüne eğilmeniz lazım ama buradaki en can alıcı noktayı aslında unuttum. Öncelikle heves etmemiz lazım, istememiz lazım. Yani siz istemeden, ben bu işi halledeceğim demeden başına oturduğunuz her yeni nesil soru sizin için çözülemeyecek işkence haline gelir. Onun için bu işi halledecekseniz 5, 6, 7 hatta 8 düzeyine gelene kadar 5'ten itibaren halletmeye başlamanız lazım. Bunu hallederken de dediğim gibi çok önemli bir nokta, Az sayıda soruyu çok sayıda zamanda çözmeye çalışmanız lazım. Yani işte yeni nesil soru farkındaysanız oturayım başına oturayım tık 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 hepsini bir anda çözeyim anlamında değil. Vakit ayırmanız lazım, sabretmeniz lazım, silip tekrar yazmanız lazım, yazıp tekrar silmeniz lazım. Bu şekilde olması gerekiyor. İşte halledeceğimiz nokta budur diyoruz. İnşallah faydalı olmuştur.